Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de burçak modeli üzerine kalbi yapacağız. Gördüğünüz gibi gayet güzel tatlı bir şey oldu. Ben böyle burçakların arasına yaptım. Hadi başlayalım. Şimdi ben kalbi yapmak istedim. İpin ucundan bir ilmek açıyorum ki işim bittiğinde bağlayabileyim. Sonra modelimin arkasından ilmekleri geçirmeye başlıyorum. Gösterdiğim gibi geçirirse bu şekilde tatlı bir kalbiniz olacak. O zaman hadi başlayalım, ilmekleri nasıl geçirdiğimi göstereyim ben size. Başakların böyle gösterdiğim gibi tam ortasından geçiriyorum. Gördüğünüz gibi ilk ilmeğimi geçirdim. Şimdi sırada ikinci ilmeğim var. Onu da bu şekilde geçiriyorum. Sonra üçüncü ilmeğimi geçiriyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra son dördüncü ilmeğimi geçiriyorum. Ben 4 ilmek kullandım. Böyle küçük tatlı bir kalbim oldu. Gördüğünüz gibi. İpleri geçirdiğinizde bu şekilde bir görüntü olacak. Şimdi nasıl kapatıyorum? İlk ilmeğimi, ikinci ilmeğimi tutuyorum. Şimdi ikinci ilmeğimi birinci ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra üçüncü ilmeğimi ikinci ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Ve son olarak da dördüncü ilmeğimi üçüncü ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle elimle düzeltiyorum hafifçe. Sonra ilk başta açmış olduğum ipi ön tarafa alıyorum. Gördüğünüz gibi aynı boşluktan. Bu şekilde. Daha sonra kalan ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Ve ipi tekrar aynı boşluktan arkaya alıyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi küçük tatlı bir kalbimiz oldu. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkayı nasıl kapattığımı soracak olursanız da şöyle yapıyorum. Bir ilmek daha kesiyorum. Buradan yumağımdan geleni. Sonra bu ikisini birbirine bağlıyorum ve saklıyorum. Gayet güzel oluyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.